Şöyle bir hayal edin. Kendi düğününüzdesiniz. Müzik başladı, salon dolu, herkes oynuyor. Bir anda biri geliyor, kolunuzdan tutuyor. Hadi piste. Ama siz oynamayı bilmiyorsunuz. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Gülümsemekle yetiniyorsunuz. Kimse bu durumu yaşamak istemez. Ya da bir düğüne misafir gittiniz. Çifte telli çalıyor. Ankara misket dönüyor. Halay kurulmuş. İçiniz kıpır kıpır ama ya rezil olursam diyorsunuz. Bu korkuyu kenara bırakın. Çünkü dans etmek, oynamak herkesin hakkı. Biz size çifte telli, Ankara misket ve halay sadece iki ders değil, dört saatte net ve garantili şekilde öğretiyoruz.
Yapsın gelin
Düğünde kenarda duran yok. Pistin ortasında duran siz olun. Hemen arayın, detaylı bilgi alın.
Hey!
İletişim beş yüz beş üç yüz seksen elli dokuz yirmi iki.
Hey! Hoppa!